Son günlerde sürekli aç hissediyorum. Buzdolabı neden açık kalmış? Ali? Ne oldu iyi misin? Evet evet iyiyim. Peki iyi görünmüyorsun da. İyiyim Recep. Madem iyisin neden buzdolabına hayalet görmüş gibi bakıyordun? Ne? Hiç ilgisi yok. Düşünüyordum sadece. Evde kimse yokken Buzdolabı nasıl açık kalmış olabilir diyordum. Hmm, belki de buzdolabı sana mesaj yolladı. Kapım açık kalmış bari Gel kapat benim. Hayır doğrusu ne acıktım ve bir şeyler yemeye geldim. Bu arada bilgin olsun. Buzdolapları mesaj yollamaz. Affedersin berbat ötesi bir espriydi. Neyse sen demek istediğimi anladın. Sayılır. Ama buna bu kadar kafa yorma. Biri açık bırakmış işte. Her neyse, ne yemek istersin, çok mu açsın? Neden bilmiyorum ama son günlerde sürekli acıkıyorum. Nedeni ortada. Sen hamilesin, çok yakında anne olacaksın. Sana sandviç yapayım mı ister misin? Aa, ben de sana yardım edeyim o zaman. Bütün işi sana bırakmak doğru olmaz çünkü. Aslında Perry, ben sandviç konusunda uzmanımdır hazırlarken de asla rahatsız edilmek istemem. Ben de çok acıktım. Ne olur bana da biraz verin. Hem önce misafire ikram edilir. Nasibinde ne varsa onu yer. Ama bu sancı sürekli parinin etrafında, her fırsatta yanında bitiyor. Belli ki pariyi seviyor. Nite o yüzden ondan kurtulmak istiyor. Ta Tanrım sana bin şükür olsun. Gecenin bu saati kim arıyor ki beni? Çok ayıp. Şilpa arıyor. Bu saatte niçin arasın ki? Tanrım, umarım yeni bir sorun değildir. Evet. Hiç utanmıyor musun? Benim şambuma nasıl böyle davranırsın? Orada olduğu için size yardım ettim ben. Parinin annesi yine komaya girsin diye. Ama sen ve itti Şambu'yu umursamıyorsunuz bile. Bana bak. Benimle haddini bil de konuş. Hem gece yarısı arayıp uykumu bölüyorsun yetmezmiş gibi deli saçması laflar ediyorsun. Neyse açık konuş mesele ne? Şambu sizin evde saklanıyor. Ve şu an açlıktan midesi kazanıyor. Bir şeyler yemesi lazım sen bir şeyler ayarla. Nerede o şu an? Onunla son konuştuğumda mutfaktaydı. Zavallı adam öyle aç ki acil bir şeyler yemesi lazım. Tamam, ben bakarım. Kapat sen. Ah Tanrım. Yine nasıl bir belaya bulaştım. Bir onu mutfakta görecek olursa... ...bu büyük sorun olur. Hemen gidip bakayım. Ah. Al bakalım. Sıcak sandviçler hazır. Ah, ama Recep, bu çok fazla... Ben hepsini yiyemem ki. Kim sana hepsini bir defada ye dedi ki? Teker teker yersin. Ben O kadar çok iştah açıcı görünüyor ki keşke ben de bir parça alsam. yanağına ketçap bulaşmıştı. Bir tane daha al. Bir, iki, üç. Ama dört parça olması lazımdı. Dördüncüsü nerede? Nereye gitti bu? Telefonumu nereye koydum? Teyzemin odasında mı bıraktım? Yoksa daha mı? mi? Cık. Tanrım daha dikkatli olmam lazım. Ay, Aa, uh, aman. Öf ne? Dikkat etsin. Biraz. Zaten gözlerin bozuk. Senin gözlerin sağlam ama. Neden sen dikkat etmiyorsun? Her şeyi ben mi yapacağım? Ay, tamam neyse. Sana ayıracak vaktim yok şu an. Benim de sana ayıracak vaktim yok. Buraya sadece şunu söylemeye geldim. Şambu çakalı hala burada mutfakta saklanıyor. Ve biri onu görecek olursa bu evden cenazelerimiz çıkar bilmiş ol. Ben gerçekten çok korkuyorum. O aptal bizden ne istiyor bilmiyorum. Yürü gidip bakalım. Tamam yürü. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu Pari? <laughs> Bir saniye. <laughs> <laughs> Al su iç biraz iyi gelir. <laughs> Senin ateşin var Pari. Hayır hayır ben iyiyim. Ateşin var diyorum sana. Şu an resmen yanıyorsun Pari. Bir şey yapmamız lazım. Pari, Pari. Pari, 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 Pari. İyi olacaksın. Ben, ben iyiyim. Sen hemen odana git, uzan ve dinlen. Bugün çok yorucu bir gündü. Önce teyzemin doğum günü, sonra hastanede olanlar, ardından dalcitin da çıkardığı olay, ruhen ve bedenen çok yıprandın. Git dinlen biraz. Hı? Sandviçlerini odaya yollarım. Pari, bu böyle olmayacak. Seni odana ben götüreyim. Hayır hayır kendim gibi. Paris seni ah. ben götürürüm dedim. Su şişesini al. Kase odanda vardır mutlaka. Şilpa aşkım seninle evlenmek istiyorum. Ne dedin sen? Evlenmek mi? Ah tanrım. Güneş nereden doğdu bugün? Her zaman ben sana evlenelim derdim. Ne oldu da bugün sen söylüyorsun? Sorma neler olmadı ki. Kalbimin her köşesi eriyip aktı sanki. Keşke sen de bir kez bana... ...Pari'nin sancıya baktığı gibi baksan. Yemin ederim ömrüm boyunca... ...senin sancın olurum. Ama Şambu canım... Ben seninle evlenmek istiyorum Sancu'yla değil. Ben senin Sancun'um işte aşkım. Ne Sancu'su? Ne diyorsun sen? Aklını mı kaçırdın? Burada olsan emin ol sen de aklını kaçırırdın. Hani filmlerde hep görürüz ya. Genç kadın ve erkeğin ölümsüz aşkı. Ben o filmi burada gördüm. Onları ayırmak korkunç bir şey olacak. Ne, ne saçmalıyorsun sen? Ben hiçbir şey anlamıyorum şu an bu. Gördüğüm şeyi söylüyorum. Saçmalamıyorum. Sancu ve Paris birlikte çok mutlular. Sancho Pari'ye çok iyi bakıyor. Pari de onun her dediğini kabul ediyor. Birbirlerini gerçekten çok seviyorlar. Sen ne dedin? Sancho ve Pari birbirini seviyor mu? Su şişesini ver. Sen geç otur şöyle Kase Rachev dinle Söyle evet, Lütfen Hı, Dinliyorum Bugün gerçekten yorucu bir gündür Rachev Belki bu yüzden ateşim biraz yükselmiştir ama ben iyiyim ve bir şeyim yok inan bana. Orası öyle Paris. Bugün evet gerçekten yorucu bir gündü. Önce teyzemin doğum günü, sonra hastanede annenin başına gelenler, ardından da Alicet'in yaptıkları değil mi? Haliyle ruhen ve bedenen yıprandın. Duygusal olarak da bu da son derece normal. Sana bunları mutfakta da söyledim. Yani boşuna mazeret uydurmaya çalışma. Bir saniye, sana ilaç vermedim. Rajiv? Rajiv. Önce bu ilacı al, sonra hemen yat, uyu. Rajiv, ateşim ilaç almama gerektirecek kadar yüksek değil. İyiyim ben diyorum. İnan bana. Ağzını aç. yat. Hadi yat dedim. Sana gerçekten çok kızgınım Pari. Kızgın mı? Evet. Neden? Çünkü kendine hiç iyi bakmıyorsun ama tamam. Bu o kadar da sorun değil. Ben sana bakmayı bırakmam demiştim. Bunu ben yaparım. Senin için ne gerekiyorsa yaparım. Anladın mı? Beni engelleyemezsin. Sen istesen de ben seni bırakmam. Şimdi kapat gözlerini ve uyu. Hı? İyi geceler. Ne yapıyorsun Pari? Affedersin pek uykum yok da o yüzden. Gözlerini kaparsan uykun gelir. Hadi kapat. Söyle. Neden birbirlerini sevdiklerini söyledin? Neden mi? Bunu biliyorsun. Pari'den bu yüzden kurtulmak istiyorsun. Bundan sonra kocam sadece benim deme. Çünkü o senin değil. Saçmalamayı bırak. Söylediğim şey saçmalık değil. Ben insan sarrafıyımdır. Bilirim ki kişinin kalbindeki neyse yüzüne vuran da odur. Bunu o ormanda da gördüm. Parayı götürdüğüm yerde Sancu canını hiçe sayıp onu kurtardığında şundan eminim ki Sancu seninle değil parayla evli. Her kadın için rakip demek, arkadaşı da olsa düşman demektir. Bu yüzden onu öldürme işini bana verdin. Öyle değil mi? Haddini aşıyorsun Şambo. Kırıcı olduysam özür diliyorum. İçimden geçen neyse onu söyledim. Bugün onları görünce aşklarının ne kadar büyük olduğunu gördüm. Seni... Aslında senin suçun yok. Bütün suç Sancu'nun. Onun yüzünden bugün kimseye bir şey diyemeyecek durumdayım. Acı çeksem de susmak zorundayım. Burada kalabilirsin. Ama dikkat et kimseye yakalanma. Bayan Niti neden böyle bir şey yaptı? Bu aslında fırtına öncesi sessizlik şambu. Sen sadece gözlerini dört aç. Etrafı gözetle, her daim tetikte ol ama sakın kimselere görünme. Anladın mı? Yoksa bu hepimiz için bela demek olur. Tamam mı? Neden hala uyumadın Pari? Önce sen söyle. Burada ne yapıyorsun? Hmm. Gecenin ikisinde ne yapabilirim ki? Parti veriyorum. Dans ediyorum. Sen de yapmalısın. Ne yapıyor olabilirim Pari? Sana bakıyorum. Çünkü iyi değilsin. Racif, ben iyiyim. Bir şeyim yok. Lütfen git yat artık. Vakit çok geç oldu. Tamam. Yatıyorum o zaman. ha <laughs> <laughs> Dur biraz ne yapıyorsun sen? Bana git yat dedin ya Yatıyorum işte Rachev git yat derken Kendi odanda yat demek istedim Burada değil Odama gitmemi bekleme benden Her şeyden önce seni bu halde yalnız bırakamam Neyse kendini yorma Vücut direncin düşük bunu biliyorsun Ateşin yeniden çıksın istemiyorsan Hemen yatıp uyu Rachev lütfen dinle beni Bana ben... yine iş çıkarmak istemezsin değil mi? Gerçekten uykum var Paris Sen de yat artık Recep, lütfen yapma bunu. Senin aşkına. Benden buradan gitmemi isteme. ben hallederim. Sen sadece dinleneceksin o kadar. Hadi. Hadi hadi hadi. Ve Bu ikisini bir daha yan yana görmek istemiyorum. Nitiye ne oluyor böyle? Bak sen, şimdi anlaşıldı. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.